İnsana vesvese veren, onu aldatmaya ve saptırmaya çalışan iki grup şeytan vardır. Vesvas ve hannas. Nefis, heva yani kötü arzular insanın tabiatına galip gelince kalp kararır. Kalp kararınca göğüs daralır. Göğüs daralınca huy kötüleşir. Huyu kötü olanı kimse sevmez. Sevilmediğini anlayan kimse ise sevmeyenlere eza vermeye başlar. Böylesi artık manen insan değildir. Zahirde insan kılığına girmiş bir şeytandır. Bunlar önce imanı zedelemeye ve insanı şüpheye düşürmeye çalışır. Bunu yapmasa günahları emreder. Bunu yapamazsa kişiyi ibadet ve taatlerde geri bırakmaya çalışır. Bunu da yapamazsa amellerini boşa çıkarmak için kişinin içine ibadetlerde gösteriş arzusu sokar. Bunu da yapamazsa kişinin gönlüne kendini beğenme ve amellerini çok görme duygusunu koyar. Yine insanı kötü fiillere sevk etmek için onun kalbine haset, kin, öfke gibi kötü duygular atmaya çalışır. Resulullah Efendimiz de cin ve insan şeytanlarından Allah'a sığınılmasını emretmiş ve cinlerden olduğu gibi insanlardan da şeytanlar olduğunu söylemiştir. Bu vesvesinden kurtulmanın yolları: Allah'ı çok çok zikretmek, Allah'a çok sığınmak, sabır ve sebatla şeytanın taleplerine karşı direnmek ve dediğini yapmamaya gayret göstermek.